Arkadaşlar selamlar. Osmanlı kuruluş dönemini tamamlayacağız bu videoyla. birinci Murat, Yıldırım Bayezid, birinci Mehmet, ondan sonra ikinci Murat'ı göreceğiz ve kuruluş dönemi bitecek. Ondan sonraki videoda yükselme dönemine gireceğiz. Yani dünya gücü Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet'le ne yapacağız? Başlayacağız. Şimdi birinci Murat deyince aklıma Hüdavendigar gelsin. Kullandığı ünvan Hüdavendigar. Sazlıdere Savaşı'yla Bizans'ı yenmişiz ve Bizans'tan burayı çok önemseyin arkadaşlar. Edirne'yi almışız. Bakın. Daha önce nereleri almıştık? Osmanlı Bizans'tan birçok toprak almıştı. Osman Bey döneminde Bilecik, Yarhisar, Yunthisar, Yenişehir, Karacahisar gibi bölgeler ele geçmişti. Orhan Gazi dönemine bakıyorum. Bursa, İznik, İzmit, Balıkesir, Çanakkale bölgeleri bize gelmişti. Şimdi de diyorum ki Osmanlı Edirne'yi alıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu Osmanlı Devleti karşı tarafa Rumeli'ye geçip Bizans'ın arka tarafından dolaştı anlamına geliyor. Yani Bizans'ın etrafını sarıyoruz biz artık. O yüzden Edirne'yi kaybeden Bizans tutuşacak ve ne yapacak? Sırp Sındığı Savaşı'nda Haçlıları destek için çağıracak, Osmanlı'ya saldıracaklar. O zaman ilk Osmanlı-Haçlı Savaşı hangisi dersem Sırp Sındığı Savaşı. Çok önemseyin bunu ve bu savaşta Hacı İlbey'in çok katkısı oluyor, başarısı oluyor. Edirne bu savaşın ardından Osmanlı'nın başkenti oluyor. Demek ki Sazlıdere Savaşı'ndan Edirne'yi almışız ama Sırp Sındığı Savaşı'ndan sonra Edirne'yi başkent yapmışız. bin üç yüz yetmiş bir Çirmen Savaşı'nda Sırpları Osmanlı ordusu yeniyor. Osmanlı'nın öncü kuvvetleri Ploşnik bozgunu denilen bir bozguna uğruyor. Bir duymuş olun. Burası önemli. bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı. Birinci Kosova Savaşı Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılıyor ve Osmanlı Haçlıları yenmeyi başarıyor. Bu savaşta ilk defa Osmanlı Devleti savaş topu kullanıyor. Düşmanı sesiyle korkutmak maksadıyla kullansa da ilk defa Osmanlı tarihinde savaş topu hangisinde kullanılmış? Birinci Kosova Savaşı. Ayrıca savaş bitmiş. Birinci Murat savaş meydanını gezerken Miloš Obilić denilen bir tane Sırplı kalkıyor ve birinci Murat'a hançerleyip öldürüyor. birinci Murat savaş meydanında şehit olan ilk padişah olmuş. Bu da e, aklınızda olsun. Şimdi arkadaşlar Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için birinci Murat ne yapmış? Yani Anadolu'daki Türk beylikleriyle ilgili faaliyetleri neler? Bakıyorum. Hamitoğullarından seksen bin altın karşılığında toprak satın almış. Yani seksen bin altın vermişiz ve toprak satın almışız. Hamitoğulları neredeydi? Isparta, Antalya çevresindeydi. Germiyanoğullarından da çeyiz yoluyla toprak alıyoruz. Çünkü birinci Murat oğlu Yıldırım Bayezid'i Germiyanoğullarının kızıyla evlendirmiş, akrabalık kurulmuş ve bunun sonucunda Kütahya çevresinde bazı ilçeleri Osmanlı'ya bırakıyorlar.
Dolayısıyla Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama yolunda hem Hamitoğulları hem de Germiyanoğulları ile ilişki kurmuşuz. Dikkat edin, savaş yoluyla değil farklı yöntemlerle toprak kazanmışız. Teşkilatlanma alanında Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor ve merkezi Manastır. Bu önemli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin sınırları genişledikçe ne yapıyor? Osmanlı eyaletler oluşturmaya başlıyor ve Rumeli eyaletine eyalet yöneticisi olarak bir beylerbeyi atıyoruz ve Beylerbeyliğinin merkezi olarak da Manastır'ı belirliyoruz. Kapıkulu Ocağı'nın temelleri, temelleri atılıyor. Osmanlı Devleti'nde devşirmelerden elde edilen askerlerin kullanıldığı ordu birimidir Kapıkulu Ocağı. Biz bunu kültür medeniyet kısmında detaylı göreceğiz. Ve Yeniçeri Ocağı'nın, Topçu Ocağı'nın, Acemi Oğlanları Ocağı'nın ne yapıyor? Temeli birinci Murat döneminde atılıyor. Vezir-i Azamlık makamı bu dönemde kuruluyor. Yani padişahın bir altında protokolde en fazla söze sahip olan kişidir değil mi? Padişahtan sonra protokolde en üst makam sadrazam yani Vezir-i Azam'dır. Kazaskerlik makamı bu dönemde kuruluyor. Kazasker Osmanlı Devleti'nde hukuk işlerinden sorumlu, önemli bir görevlidir. Kadı ve müderrislerin atanmasından sorumlu. Defterdarlık makamı bu dönemde kurulmuş. Defterdarlık da arkadaşlar Osmanlı'nın hazinesinden sorumlu makamdır. Mali işlerden sorumlu bakanlık gibi düşünebilirsin. Pençik sistemi bu dönemde uygulanmış. Pençik sisteminden bahsetmiştim arkadaşlar. Her beş gayrimüslim aileden bir tane çocuğun alınıp Osmanlı ordusunda kullanılması sistemiydi. Hatta Osmanlı Ankara Savaşı'ndan sonra hangi sisteme geçmişti? Devşirme sistemi. Buna dikkat. İlk kez veraset sistemi bu dönemde değiştiriliyor. Osmanlı geleneksel veraset anlayışı nasıldı? Ülke, hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılıyordu değil mi? Bu durum taht kavgalarını çoğaltıyordu tabii ki. E şimdi birinci Murat ne yapmış? birinci Murat bundan sonra ülke, hükümdar ve ailesinin ortak malı değil demiş. Ülke, hükümdar ve oğullarının malı demiş. Yani kavga yapacak, taht kavgası yaşayacak insan sayısını ne yapıyor? Azaltıyor aslında. Bu açıdan önemli e, amacı taht kavgalarını azaltarak devletin merkezi otoritesini artırmaktır. Tamam mı? Sonuçta taht kavgaları bitiyor mu? Hayır, bitmiyor, devam ediyor. Şimdi arkadaşlar birinci Murat döneminin en önemli gelişmeleri bunlar, tamam mı? Sazlıdere Savaşı, Sırp Sındığı, birinci Kosova, bunlara dikkat edin. Hamitoğulları, Germiyanoğulları ilişkisine bakın. Teşkilatlanma çalışmalarının hiçbirini es geçmeyin. Hepsi önemli bizim için. A Y T için söylüyorum. Yıldırım Bayezid'e bakıyorum. Yıldırım Bayezid hangi ünvanı kullanıyor? Sultanı, İklimi, Rum ünvanını bizim için önemli. İstanbul'u e, ilk defa kuşatan padişahımız Yıldırım Bayezid. Daha sonrasında ikinci Murat İstanbul'u kuşatmış. ikinci Mehmet yani Fatih de kuşatacak ve İstanbul'u alacak. Arkadaşlar Yıldırım Bayezid'in İstanbul kuşatması için Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisarı inşa ettiğini unutmayın. Fatih Sultan Mehmet de ilerleyen süreçte ne yapacak? İstanbul'u kuşatacağı zaman Rumeli Hisarı'nı yaptıracak. O da bizim için önemli. Niğbolu Savaşı'nı yapıyoruz. Haçlılarla yapılan büyük bir savaş bu. Ve Osmanlı bu savaşta Haçlıları yendikten sonra işte halife ne yapmış? Sultanı İklimi Rum unvanını kime vermiş? Yıldırım Bayezid'e vermiş. Bu unvanın anlamı ne? Anadolu'nun sultanı anlamına geliyor. Bu unvanı kimin kullandığını asla unutmuyorsun. Hemen not aldın. Ankara Savaşı bin dört yüz iki yılında yapılıyor Osmanlı ile Timur Devleti arasında. Şimdi burayı bir detaylı bakalım. Osmanlı'nın bu savaşı kaybetmesinde ne etkili? Kara Tatarlar savaşın henüz başındayken Osmanlı taraflarındaydı. Savaş sırasında taraf değiştirdiler. Timur'un saflarına geçip Osmanlı'nın kaybetmesinde etkili oldular. Bu savaşta arkadaşlar Timur Osmanlı ordusunu Ankara'da yendikten sonra Yıldırım Bayezid esir olmuş. Oğlu Şehzade Mustafa esir olmuş. Eşi Yıldırım Bayezid'in eşi esir olmuş ve Semerkant'a, Orta Asya'ya götürülmüş. Şimdi bu süreçten sonra Osmanlı Fetret Devri denilen bir dönem yaşamış, tamam mı? Taht kavgaları dönemi. Çünkü padişah yok. Bir tane oğlu da esir olarak götürülmüş. Timur diyor ki kalan dört oğluna siz diyor Anadolu'da diyor e, ne yaparsanız yapın, Anadolu sizin toprağınız diyor. Ben annenizi, babanızı, kardeşinizi aldım gidiyorum. Gidiyor ve gerçekten bu dört kardeş kimler bunlar? Süleyman, İsa, Musa, Mehmet. Bunlar taht kavgasına bir girişiyor. Yıldırım'ın oğulları arasında, bunlar arasında birinci Mehmet dediğimiz kişi ne yapıyor? Fetret devrini sonlandırıyor, tahta çıkıyor. O yüzden birinci Mehmet, dikkat edin, ikinci kurucu olarak da tarihe geçmiş ve sınav sorusu olmuş. Bakın A Y T'de bu isimleri bilmeniz gerekir. Çünkü bunlarla ilgili soru geldi. Şuna dikkat edin. Kimin esir olarak götürüldüğüne dikkat edin. Şehzade Mustafa esir olarak götürülüyor. Diğer dört kardeş birbirine giriyor. İlerleyen süreçte Mustafa ne yapacak? Timur öldükten sonra Orta Asya'dan tekrar Anadolu'ya gelecek ve Düzmece Mustafa isyanı denilen bir isyan çıkartacak. Kimin döneminde? birinci Mehmet döneminde. Hatta ikinci Murat döneminde yine bir isyan hamlesini görüyoruz. Peki burada çok önemsediğimiz noktalardan biri de neymiş? birinci Mehmet'in ünvanı. İkinci kurucu olarak biliniyor. Tahta çıktıktan sonra bizi Fetret devrinden çıkaran, toparlayan o oluyor. O yüzden bu ünvanı almış. Anadolu'da Türk siyasi birliği bu savaşın ardından bozuluyor arkadaşlar. Ankara Savaşı bizim seferlerimizi, fetihlerimizi olumsuz etkiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim size, İstanbul'un fethini geciktiren bir gelişme oluyor. Biz sonuçta Yıldırım Bayezid döneminde İstanbul'u kuşatıyorduk, belki de fethedecektik ama bu savaşta yenilmemiz bu düzenimizi bozmuş oldu. Beylikler yeniden canlandı. Yani şöyle diyelim mi biz? Bakın, Yıldırım Bayezid Anadolu'da Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağlamış ama Ankara Savaşı'ndan sonra ne olmuş? Beylikler tekrar ortaya çıkmış, canlanmış. Karesioğulları özellikle bilin, Karesioğulları Beyliği tekrar canlanamıyor. Onun dışında genel olarak beyliklerin canlandığını söyleyebilirim. Peki O zaman Ankara Savaşı'nın sonucu dediğimde üçünü unutmuyorsun. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuş, beylikler yeniden canlanmış, İstanbul'un fethi gecikmiş. Bu üçü önemli bizim için. Peki Yıldırım Bayezid döneminde teşkilatlanma alanında neler yapılmış? Hemen bakıyorum. Anadolu Hisarı, evet bunu söylemiştik. Güzelce Hisar inşa edildi. Bursa Ulu Camii bu dönemde yaptırıldı. İlk kez Cülüs Bahşişi dağıtıldı. Cülüs Bahşişi ne demek arkadaşlar? Padişahlar değiştiği zaman, yeni bir padişah tahta çıktığı zaman hemen Kapıkulu ordusuna, yani Yeniçerilere para dağıtılır, bahşiş dağıtılır. Cülüs tahta çıkmak demek. Cülüs bahşişi de tahta çıkış bahşişi. Dolayısıyla bunu başlatan kimmiş? Yıldırım Bayezid'miş. Bu dönemde Anadolu Beylerbeyliği kuruldu. Merkezi de Kütahya. Asla unutma, birinci Murat döneminde Rumeli Beylerbeyliği kurulmuş. Merkezi Manastır. Ee, Yıldırım Bayezid döneminde de ne yapıyor? Anadolu Beylerbeyliği kuruluyor. Merkezi neresi? Kütahya bizim için önemli. Arkadaşlar birinci Mehmet dönemine geçeceğim. Geçmeden önce hemen çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkes can kulağıyla beni dinlesin. Çok önemli bir şeyden bahsediyorum sizin için. Benim için de öyle. Şimdi arkadaşlar söyleyeceğim şey şu. Lütfen videoyu beğeniyorsanız beğeni tuşuna basın. Lütfen yorum yapın. Videolarımız yayılsın. Biliyorum böyle bir şey beklemiyordunuz. Önemli bir şey <laughs> deyince benim için çok önemli olduğu için böyle abarttım. E, o yüzden videoları beğenmenizi istiyorum. birinci Mehmet'le devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar birinci Mehmet ne yapmış? Dediğim gibi devletin ikinci kurucusu olarak biliniyor. Neden? Bize e, Fetret devrinden çıkıp devletimizi yeniden toparladığı için, düzenimizi sağladığı için bu unvanı alıyor. Çalıbey Deniz Savaşı bu dönemde yapılıyor. Osmanlı ile Venedikler arasında yapılan, dikkat edin, Osmanlı'nın yaptığı ilk deniz savaşı. Çalıbey Deniz Savaşı'nı önemseyin. İlk defa denizlerde savaşmışız. Kimle? Venediklerle. Düzmece Mustafa isyanı bu dönemde çıkmış. Biraz önce demiştim ya, Timur Ankara Savaşı'nda Yıldırım'ı yendikten sonra Yıldırım'ı esir aldı, eşini esir aldı. Hatta oğlu Mustafa'yı, Yıldırım'ın oğlu Mustafa'yı esir olarak Orta Asya'ya götürdü. İşte o Mustafa döndüğünde birinci Mehmet döneminde Düzmece Mustafa isyanı çıkardı. İsyan bastırıldı. Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinde ilk dini ve sosyal nitelikli isyandır. Şeyh Bedrettin önemli arkadaşlar, birinci Mehmet dönemi gelişmesidir. Eğer sorularda Osmanlı'da ortaya çıkan ilk dini ve sosyal nitelikli isyan hangisidir derse Şeyh Bedrettin. Ama şöyle sorarsa Osmanlı tarihinde rejime yönelik ilk isyan hangisidir? O zaman cevap değişir. otuz bir Mart isyanı diyeceksin. bin dokuz yüz dokuz. Bunu da ileride size anlatacağım, tamam mı? İlk dini ve sosyal nitelikli isyan Şeyh Bedrettin isyanı birinci Mehmet dönemi bastırıldı. Ama ilk rejime yönelik isyan sorulursa otuz bir Mart isyanı diyorsun, çok önemli.
Teşkilatlanma alanında neler yapılmış? Önceden pençik sistemi uygulanıyormuş birinci Murat döneminden beri. Gayrimüslim ailelerden beş aileden bir tane çocuk alınıp Osmanlı'da pençik ordusu oluşturuluyormuş. Ancak ne yapılmış? Devşirme sistemine geçilmiş. birinci Mehmet artık ne yapıyor? Devşirme sisteminde mevcut Osmanlı topraklarında yaşayan insanlardan, gayrimüslimlerden çocuk devşiriyor. sekiz ila on sekiz yaş aralığında olmasına, çocuğun vücut yapısının düzgün olmasına özen gösteriliyor. E, gayrimüslim, dikkat edin, Yahudi çocukları devşirilmiyor, Hristiyan çocuklar devşiriliyor. Ben bunun özelliklerini geçen videolarda anlatmıştım. Umarım o videoya denk gelmişsinizdir. Şimdi bu devşirme sistemi Osmanlı'nın en kurumsal, en köklü sistemlerinden bir tanesi. Demek ki ikinci Murat döneminde de ilerleyen süreçte kanunlaşıyormuş bu sistem. İkinci Murat ne yapmış? İkinci Murat bir kere hayır babası olarak bilinmiş. İlk şair padişah olarak geçiyor. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı kitabı bu bilgiyi vermiş bize. Diyor ki Osmanlı'nın ilk şair padişahı ikinci Murat'tır. Edirne Segedin Anlaşması'nı Macar ve Sırplarla imzalamışız ve Osmanlı bu anlaşmaya göre Balkanlarda on yıl boyunca savaşmama kararı almış. Şimdi bu süreçte arkadaşlar ikinci Murat biraz da şunu düşünüyor. Oğlum ikinci Mehmet tahta çıkınca, o daha küçük ya, on on iki yaşında bir çocuk düşün yani. Bu çocuk tahta çıkınca on yıl boyunca savaşmazsak devlet yönetmeyi bu süreçte öğrenir diye düşünüyor. Yani ikinci Mehmet'e aslında tecrübe kazandırmak istiyor tahta çıkartarak. Ama böyle mi olacak? Hayır. ikinci Mehmet tahta çıktıktan sonra hemen ne yapacaklar? E, Haçlılar, Balkan kuvvetleri toplanacaklar. Varna Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıracaklar. Yani sözlerinde durmayacaklar. Ama şu açıdan önemli. Tarihte, Osmanlı tarihinde kendi isteğiyle tahtını bırakan padişah ikinci Murat'tır arkadaşlar. Gerçekten de kendi istemiş ve oğluna tahtı bırakmış. Bu büyük bir karar. Herkes yapmaz. Peki Osmanlı ile Haçlılar arasında Varna Savaşı yapılmış. Osmanlı bu savaşı kazanmış ikinci Murat zamanında. Yine ikinci Murat zamanında ikinci Kosova Savaşı yapılıyor. Çok önemli. Bu savaş Osmanlı tarafından Haçlılara karşı kazanılınca Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı kesinleşiyor. Bakın buna benzer bir savaş daha vardı, hatırla. Mirye Kefalon Savaşı'nın sonucunda dikkat edin, Anadolu Selçuklu Anadolu'dan Türklerin atılamayacağını Bizans'a karşı tüm dünyaya duyurmuştu, ilan etmişti. Yani Mirye Kefalon Savaşı'nda Anadolu Selçuklu yenince Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı kesinleşti. Şimdi ne diyorum? Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı kesinleşiyor. Bu açıdan bizim için önemli. Peki şimdi bu savaşları arkadaşlar daha detaylı görelim. Şimdiye kadar işlediğimiz, yaptığımız savaşları bir kodlamayla bakalım. Bakın şimdi. Eğer sorularda Osmanlı ile Bizans arasında yapılan savaşlar sorulursa K M S diyorsun. K M S, Koyunhisar, Maltepe, Sazlıdere. Eğer Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılan savaşlar sorulursa sınav iki diyorsun. Sırpsındığı, Birinci Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı, İkinci Kosova Savaşı. Hemen bakıyorum. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaş Osman Bey döneminde Koyunhisar yani Bafeos Savaşı. Kazandık. Zaten bütün bu savaşların hepsini Osmanlı kazanıyor. Maltepe Savaşı Orhan Gazi döneminde Osmanlı e, ne yapıyor? Bizans'ı yenmeyi başarıyor. Sazlıdere Savaşı önemli çünkü Bizans'ı birinci Murat zamanında yenip nereyi alıyoruz? Edirne'yi alıyoruz, unutma. Sırp Sındığı Savaşı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı birinci Murat döneminde Haçlıları yendik. birinci Kosova birinci Murat dönemi. Peki birinci Kosova birinci Murat'sa ikinci Kosova kaçıncı Murat? O da ikinci Murat, aklında olsun. Niğbolu Savaşı'nda Yıldırım Bayezid Haçlıları yenmeyi başarıyor ve dikkat edin Sultanı İklimi Rum yani Anadolu'nun sultanı unvanını alıyor. Varna Savaşı'nda ikinci Murat Haçlıları yeniyor. ikinci Kosova Savaşı'nda ikinci Murat yine Haçlıları yeniyor. Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı kesinleşiyor. Arkadaşlar Osmanlı kuruluş dönemi bu. Önemli noktalara değindik. A Y T için çok güzel bilgiler var burada. Daha önce soru da getirmiş bir ünitedir. Ee, özen gösterirseniz sevinirim. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.